Loyalty over royalty, y'all niggas know the vibes.
Merhabalar.
İçecek bir şey alır mısınız?
Vallahi bir kırpçık huzur varsa alırım.
Whooped it, bitch, I'm outside of some movie.
Makyaj yapmışsın. Güzelleşmişsin, güzel bir yola benzemişsin ama... Ama altından ne kanalizasyonlar geçiyor bilmiyorsun.
Sarışın sevme kirlenir, kızıl sevme kirlenir. Seveceksin esmer sev, sevdikçe şekerlenir. Yapıştır.
Saçları yıkayalım mı abi?
Yok ya, evi yakın, ben orada yıkarım.
Ama bugün bu mahallede su kesintisi olacakmış.
Ben bu mahallede oturmuyorum ki.
O zaman evin yakın değil, yıkıyorum.
Ben bir sakinleştirici alacaktım.
Çok geçmiş olsun. Neyiniz var? Kocanız mı aldatıyor?
Ne alakası var? Ben evli bile değilim. Seyahate çıkacağım, uçak korkusu var bende.
E bende de Allah korkusu var. İlaç kullanıyor muyum?
Ya ben bunun yanında çalışmak istemiyorum artık. Ne yaptığım yemeği beğeniyor, ne yaptığım işi beğeniyor. Seni lanet olası adam. Al bunu çevir.
Anne ben bunu nasıl çevireyim ya? Geç ya, ben çeviririm ya. Arif abi fark yok.
Doğru söyle. Senden sonra işler iyi gidiyor ya. Malum bayağı bir büyüdük. Kıskanıyor musun sen beni biraz?
Gitmekte usta Pinokyo'yu kıskanır mı? Kütük parçası. Neyini kıskanacağım lan senin?
Baba sen şahitsin. Bir yılda şirketi tam iki kat büyük bir şirket yaptım.
Anan şahit, ben de seni 4 dakikada arabanın arka koltuğunda yaptım. Lafını ediyor muyum bunun?
Tam olarak nereye gidiyoruz acaba?
Ölmeye.
Bölge olarak nereye gidiyoruz?
Cennete.
O zaman papyon takacaksın.
Hayatım, ben Ramo kendine kelebek takmış dedirtmem.
Afganistan'da bizi falakaya çektiklerinde salaklar Vartolu Saadettin kim diye sorduklarında ne dediydim?
Beni gösterdiydin abi, o dediydin.
Bu Hademe sizin babanız mı?
Evet babamız. Çok mu garip?
Yo. Değil. Ama ilginç.
İlginç mi ilginç değil kızım. Şans. Bu hayattaki en büyük şans. Fedakar, yürekli aslan babam.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
Bana gel sorma, sordurma beni. Ben sana saklamadan gel zorla. Doldurma bizi memleketlere seviver artık adresi.
Muslera?
Muslera.
Ya.
Yok.
You Muslera?
Evet.
Futbol?
Evet.
Galatasaray?
Evet.
Hayda. You, yes.
No.
Okula gitmeyi sevmiyorum çünkü 8 saat yani zaman kaybediyorum.
Spider-Man kimdir?
Bilmiyorum ama deli deli hareketler yap.
Peki Seyit Onbaşı kimdir?
Seyit Onbaşı beni çok gururlandırdı. Bu ülke kolay kazanılmadı, kolay da kaybedilmeyecek. Bizde nice Seyit Onbaşılar var. Onlardan bir tanesi de ben olabilirim.
Ali ile Zeynep konuşuyorlarmış.
Niye?
Yesu saçmalama, ne bileyim niye konuşuyor, iki tane ruh hastası çocuk konuşuyormuş yani. Sen arkadaşlarınla konuşmuyor musun?
Ben bir şey soracağım ama sorun hakkım gitmesin, oluyor mu?
Nasıl oluyor o iş?
Ne
soru soracakmış, soru hakkı gitmeyecek. Ne sor?
Ama gitmeyecek.
Gidecek oğlum, sen benimle pazarlık mı yapıyorsun?
Tamam sonra.
Sor.
Sonra.
Kahve kokuları gelmeye başladı. Evet, sizin için özel getirttirdiğim kahvemi yapıyorum.
Aa, gerçekten mi?
Evet, bakkaldan geldi.
Kal mı bıraktın oğlum?
Evet şefim, belki birileri sözümü dinler diye.
Kadınları iyi anlıyoruz diyebilir misiniz?
Hayır. Havayı geldiği gibi, rüzgarı estiği gibi, kadını da olduğu gibi kabul etmeli demiş Müse. Bence kadınlar anlamak için değil, sevilmek için varlar.
Dostluk nedir senin için?
Dostluk birbirini satmamaktır benim için. Birbirinin arkasında durabilmek, beraber hareket edebilmektir.
Dostun var mı?
Bence ben onların dostuyum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Bazı şeyleri geri alamaz. Misal saçına beyaz geldi mi siyahını geri alamaz. Bugünün sabahını geri alamaz. Geçmiş bir sevdayı geri alamaz.
Ona söz geçirebilen zaten bu dünyaya padişah oluyor aslanım. Herkese söz geçirebilirsin. Hasımlarına diş geçirebilirsin. Ama yüreğine söz geçiremezsin.
Ben ömrümde böyle kahpelik görmedim.
Vurgunum
Bir tane kadın çıkmış diyor ki.
Bir grup Azerbaycanlı asker gelmiş. Benim topraklarımda geziyor. Neydi belirsiz.
Cahilsin. Cahilsin diyorum sana. Benim ülkemde neydi belirsiz bilmem ne Azerbaycan'ın askerinin ne işi var? Adamlar yangın söndürmeye geldi. Canı pahasına mücadele ediyor.
Bayrağı nereden buldun?
Evdeydi, evde.
Ha.
Yanmaz, koymaz yana.
İsminiz ne?
Şamil.
Soy ismi?
Dünya Maliye.
Azerbaycan'dan geldi.
Evet, Azerbaycan'dan geldi.
Tarih bilmiyorsan ihbar hakkımız var. Bir ara ben sana bir tarih bilgisi vereyim. Önce onu söyleyeyim. O sen neydi belirsiz dediğin bizim soydaşlarımız, kardeşlerimiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Bilir misin bilmiyorum ama Azerbaycan'ın kederi kederimiz, sevinci sevincimizdir.
Ama geldik sözün bittiği yere. Zor bulunan çok çabuk kaybolur. Bu kadar milletle.